Evet, herkese merhaba. Ben psikolog Buğrahan Kırbaş. Bugün sizlere bilişsel davranışçı oyun terapisi hakkında bazı bilgilendirici videolar çekmek istiyorum. Şimdi şöyle kısaca e, bilişsel davranışçı oyun terapisi nedir biraz ondan bahsedeyim. Örneğin bir yetişkin danışan bir terapi seansına geldi. Psikologla beraber bir seans başlattı. Şimdi burada yetişkin bir kişi problemlerini, korkularını, kaygılarını, düşüncelerini sözlü bir şekilde ikili iletişim kurarak, karşılıklı bir şekilde konuşarak terapistiyle bir terapi seansını tamamlayabilir. Fakat çocuklarda bu durum maalesef böyle ilerlemiyor. Çocuk bir danışan geldiği zaman öncelikle onun korkuları ve kaygıları hakkında konuşabilmesini sağlatmak zordur. Niye zordur? Örneğin şöyle bir örnek vereyim size. Çocuk belki de yeterli kelime dağarcığına sahip değildir. Yani içinde bulunduğu e, durumu anlatabilecek, korkusunu, kaygısını anlatabilecek e, kelime dağarcığına sahip olmayabilir. Veya bunu sözlü bir şekilde karşıdaki kişiye, terapiste aktaracak e, özgüvene sahip olmayabilir. Veya veya e, gene bir küçük çocuğu karşınıza oturtup kırk dakika, bir saat kadar e, onunla işte bir e, konu üzerinde konuşamazsınız, sıkılır, çok çabuk e, ortamdan kopmak ister. İşte tam olarak bu noktada oyunu terapinin içine yedirerek bilişsel davranışçı oyun terapisi tekniğini, modelini kullanıp çocuk danışanlarla bir terapi seansını tamamlayabiliyoruz. Şimdi size bu e, bilişsel davranışçı oyun terapisinin e, nasıl olduğunu, hangi oyunlarla, hangi tekniklerle e, yapılabildiğini gösterecek örnek videolar çekeceğim. Şu an için e, söyleyebileceklerim bunlar. Sonraki videolarımda örnek oyunlarla e, sizlere bunu daha detaylı bir şekilde aktaracağım.